Ümit Özdağ acilen derhal serbest bırakılmalıdır. Aksi takdirde Ankara'dan Silivri'ye bir yürüyüş başlatacağıma, Ümit Özdağ serbest bırakılana kadar gerekirse Silivri'ye yerleşeceğimi ve bu işin peşini bırakmayacağımı açıkça ilan ediyorum. Allah Allah. Türkiye bir ortadoğu ülkesi değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bir çadır devleti değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir mezhep, cemaat, tarikat devleti değildir. Türkiye Cumhuriyeti devleti bir parti devleti de değildir. Ve asla olmayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti devleti kurulduğu günden bu yana demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir ve ilelebet öylece kalacaktır. Hukuk adaleti tesis etmek için vardır. Adalet olmayan yerde geri kalan her şey yok hükmündedir. Haksızlık karşısında susanlar haklarıyla birlikte şereflerini de kaybederler. Kaçma ve delil karartma şüphesi bulunmayan bir parti genel başkanının Ümit Özdağ'ın aylardır tutuklu ve hapiste bulunması hukuku değil siyasi bir davadır. İçi boş bir iddianame ile kaçma ve delil karartma şüphesi bulunmayan bir parti genel başkanı hapsedilemez. Türk milliyetçiliği davası ve Türk milliyetçileri sahipsiz değildir. Zulme rıza göstermediler bundan sonra da göstermeyecekler. Ümit Özdağ acilen derhal serbest bırakılmalıdır. Aksi takdirde Ankara'dan Silivri'ye bir yürüyüş başlatacağıma, Ümit Özdağ serbest bırakılana kadar gerekirse Silivri'ye yerleşeceğimi ve bu işin peşini bırakmayacağımı açıkça ilan ediyorum. Dağlardan dağlara